Oy. Oy babam.
Oy.
Oy babam.
Karım da geliyor.
Oy babam.
Ayrı ayrı mı gidecek?
Oy. Oy babam. Senin mi?
Torunum.
Tamam hadi geç.
Karım.
Çabuk abi çabuk.
Oy.
Çabuk. Şu ambulans nereye gidiyor ona verelim. Bebek bebek.
Koy tamam.
Hangi hastaneye gidecek?
Bebek. Alacağım. Nerede kaldı?
Çıkarıyoruz zaten, götürmem lazım.
Bir şey verin bana. Bir şey, bunu çocuğu sarmam lazım. Çabuk bir şey verin. Oy babam.
Bak şuna şuna.
Babam.
Getir oğlum, getir hocam. Getir. Getir hocam.
Al.
Getir hocam.
Ver.
Önce buna saraydınız böyle.
Ver ver tamam dur.
Çıkar.
Dur.
Tamam.
Dur. İki aylık mı daha?
Evet. İki aylık.
Mehmet Çınar. Abi bunu, bunu hastaneye götürmemiz lazım. Ne olur burada bekletmeyelim. Ne olur. Bizim...
Mehmet Çınar, Topçular.
Bak.
Hocam, hocam koyun koyun.
Adım ya.
Gel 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 gel.
Abim hemen götürün bak. Kurban olayım. Gel dedesi gel buraya sen.
Karım da geliyor.
Geç alacağız onları. Tamam onları çıkaracağız. Hadi hadi.
Bize bize biri eşlik etsin.
Hadi hadi.
Hastanenin yerini bilmiyoruz.
Oy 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 suratına. Geç geç daha.
Hastanenin yerini bilmiyoruz. Bizden biri eşlik etsin. Ön tarafa.
Kim var?
Ön tarafa gel yanıma.
Hastanenin yerini bilmiyor musun?